Kaydınız tamam. İstediğiniz bir gün var mı?
Yani bizim için ne kadar hızlı olursa o kadar iyi, değil mi?
Ee, tabii tabii. Hatta salon bugün müsaitse bugün bile olur yani.
Bu acele ne? Yangında mal mı kaçırıyorsunuz?
Oho, sen bizim yaşadıklarımızı bir bilsen ben şimdi sana hangi birini anlatayım? Bak mesela... Oha! Ne oluyor lan? Lan! Lan oha oha be oha! Lan gitti kira be. Hırsını alamadıysan birkaç kere daha vurabilirsin ya. Rahat ol, problem yok yani.
Çok pardon, kaza oldu.
Kaza mı oldu? Ya kaza dediğin bir kere olur. Ya kör olsan bir kere vurur durursun. Sen geçmişsin arkama takır tuk ya. Mobese kaydını televizyona versin, RTÜK ceza keser vallahi ya. Psikopat mısın kızım sen?
Ağzını topla. Sensin psikopat.
Ya Allah'ını seversen bir in de şu arabanın haline bir bak, bir bak arabanın haline. Buldog suratı gibi dümdüz oldu araba ya. Ben bu arabayı pazara götürüyordum satmaya. Artık pazara değil de müzeye götürürüz. King Kong'un akordeonu diye şey yaparlar orada.
Ona da göz kulak olursan çok mutlu olacağım.
Nasıl ya?
Ne demek nasıl yani? Esin burada dükkan açacak. Galeri.
Ya Cevdet Bey, gözünü seveyim benden böyle bir şey istemeyin.
Niye ki?
Ne demek? Aa bu yüzden.
Ay!
Esin! Çık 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 çık, tüp var, tüp çık çık.
Baba, baba,
Salak kız yaktı mutfağı, yaktı mutfağı, yaktı.
Eğer ben bugün buraya gelmeseydim bir daha bu mahalleye adım atamazdım. Ama ben bu mahallenin kızıyım. Ne yazık ki gelir gelmez çok değerli bir arkadaşınızı sizden kopardım.
Yo yo. Yok canım yani öyle paralama kendini ya. Biz de rahmetliyi çok sevmezdik yani.
Ha iyi oldu be ya. Geberdi gitti, mahalle rahatladı vallahi.
Yani biz öldüğü için arkasından niye konuşuyoruz ya? Niko muhtar olduğu için zaten konuşmak zorunda.
Okumuştuk.
Görüyorsun kimse yok zaten ortamda ya. Mahalleden bir kişi sevmez bunu ya. İmama gel şurada dua et dedik. Canı cehenneme dedi ya. Kabirde dedi bütün dedi zebaniler yesin bitirsin bunu dedi ya.
Ha iyi ki öldü. Kurtulduk vallahi, Allah razı olsun.
Yazıklar olsun size be! Nasıl insanlarsınız siz? Ya ben de sizi insan yerine koyuyorum burada, acımı paylaşıyorum. Ya ne biçim insanlarmışsınız siz ya? Ben bir insana güvenemem. Ben o adama bir günde güvendim be.
Sana muhtar olarak söylüyorum. Karışma. Bu mahallede babana bile güvenme.
Ee yeter be! Saygımızdan susuyoruz. Ölünün arkasından böyle konuşulur mu? Allah belanızı versin be. Yürü Esin, biz gidelim.
Oturun oturun. Bir acı kahvemizi için. Gitsin esas.
Şevkat. Temsilci seçelim.
Evet.
Mama girsin.
Ya yettiniz artık be. Bela mısın ya? Yürüyün gidin.
Koş hadi.
Esin.
Yok bir şey be ya. Yok bir şey. Vallahi tesla usulü elektroşok uyguladık biraz. Sarsıldı tabii ama.
Ulan siz nereden girdiniz lan? Öldürtecek misiniz lan kendinizi? Ha? Yürüyün gidin ya.
Ama ya yapma. Sıkma. Ay, sıkma. Ay vallahi kaburgacıklarım kırdım ya. Ay.
Lan yettiniz vallahi zorla öldürteceğim. Tamam.
Ya, ya.
Ya siz nasıl insansınız ya?
Şevkat.
Ya kız tam kendine geliyordu, düzeliyor. Geldiniz bir çuval inciri berbat ettiniz ya.
Şevkat.
Yürüyün abi, çık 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 çık. Çık.
Al sana ötenezi. Oldu mu şimdi?
Yavrum, sen beni zaten kalbimden vurmuşsun. Bu ne ki?
Ay! Yeter lan, sabrım taş. Lan git. Bırakma. Ayıp lan.
Bora. Çok özür dilerim. Ama ben Şevkat'e aşığım.
Ay be, yürü be yenge be. Çok güzel oldu lan var ya.
Delisin sen.
Vallahi hep zaruretten.
Bu ne ya?
Benimle evlenir misin? Yani o yüzden e, ne kadar çabuk evlenirsek bu felaket silsilesi de o kadar çabuk son bulacak bizim adımıza.
İstersen bir çay söyleyeyim. Şöyle olayları daha detaylıca, uzunca anlat sevgilim.
Yalan mı Esin ya? Allah Allah. Sen e, bize e, en olabilecek en yakın tarihi ver.
Tabii.
Ama e, çarşamba günü olmazsa, çarşamba günü Avrupa maçları oluyor da.
Tabii.
E, ya bir de şey, e, pazartesi de olmasın olur mu? Ben pazartesileri hiç sevmem. Yani pazartesi günü evlendiğimizi hayal bile edemiyorum.
Ha, hafta sonları da e, lig maçları oluyor ya hafta sonlarında.
E ne kaldı o zaman?
Çarşamba bir o da Avrupa maçı var dedik onda.
E ne yapalım o zaman, Perşembe mi?
Perşembe yapalım o zaman. Perşembe, Perşembe olsun. İlk müsait Perşembe'de biz.
E İlk Perşembe mümkün olan.
Ne kadar güzel ya. Ya ben çok sevdim bu kurumu. Hani ne istersen oluyor yani. Hani sanki dondurmanın üstüne çikolata böyle fındık falan ister misiniz diyor. Bana da tabii çok ama çok güzel. Alalım Perşembeyi biz. Hani şu?
Ah, pis geniş Şevkat. Buranın kısmeti de geniş olur. Bol bol dans ederiz.
Oğlum Avusturya kraliyet balosu mu veriliyor? Ankara havası oynayacağız la burada.
Nasıl yani? Gelin damat dansı yapmayacak mısın?
Ha bakarız. Karşı taraftan öyle bir talep gelirse cevap veririz yani artık ona da. Çok beğenmiş gibi yap. Ya.
Evet. Nasıl buldunuz?
İyi güzel. Yani kapalı dört duvar her şeyden önce. Işıklar falan belli bir tavan yüksekliği. Normal ya. Normal.
Ne? Kaç kişilik burası?
Bin kişilik yerimiz var.
Hı.
altı yüz elli sandalyemiz.
Ha, üç yüz elli kişi ayakta mı dikeliyor?
Yani dönüşümlü düşünelim.
Ha, bu devre mülk hesabı.
Yani.
Memleket neresi?
Sivas.
Hey!
Öyle mi?
Evet.
Dünyanın yarısı Sivaslıymış diye bir laf var, doğru mu?
Öyle derler bize. İstanbul'un diyelim.
Sivas. Ben de Ankaralıyım. <laughs> Yakın sayılır aslında.
Şevkat. Fena değil burası.
Öyle de bakalım kaç paraymış şey.
En fazla üç. Kaç? Üç. O da belki.
Üç. Sonra. <clears throat> Şey, e, buranın e, kirası e, nasıl oluyor? Ne kadar yani?
yedi bin beş yüz lira pastalı, on bin lira da yemekli veriyoruz efendim. Böyle uygun gördük.
E, T L cinsinden.
Yani.
Evet, anladım. Olmuşken de tabii yemekli şey yaptık.
Evet.
E, bunun e, mesela ilk taksidini birinci çocuktan sonra, ikinci taksidini ikinci çocuktan sonra şeklinde yapsak mesela.
Nasıl yani?
O zaman şey yapalım biz. Biraz daha bakalım. Ee, bir bakalım yani. Ondan sonra şey yapalım. Sağ olun.
Peki.
Tamam.
Değerlendirebilirsiniz tabii ki.
Ee, ne bak o zaman nereye bakak?
Cezaevinin oradakine bakalım.
Cezaevi.
Hı.
Orada olmadı. Mezarlığın oradakine bakarız. Termik santrale kadar yolumuz var.
Heh.
Allah belasını versin. Bu yoksulluğun, parasızlığın ne yapayım?
Peki. Görüşmek üzere.
On bin dedi Şevkat. Sanki satın alacağız. On bin dedi.
Ya kaç para diyecek? Üç bin lira diyorum. İlkokul partisi mi vereyim? Lafa bak.
Geç. Ee, alo kolay gelsin kardeş. Ee, bizim bir düğün işi vardı da. Sizin salonun uygunluğu nasıl oluyor? Ha. Peki yaza kadar yani sabahtan akşama kadar mı dolu? Yani bizi bir arada iki saatlik sıkıştıramıyor mu hiç parayı? Anladım. Tamam. Tamam kolay gelsin kardeş. Sağ ol. Ee, merhabalar. Ee, benim yarın değil sonraki gün e, düğünüm var da. E, sizin salonun e, doluluk durumu nasıl? Müsait mi yani? Ha, tamam. Ee, ücret nasıl kardeş? Çüş! Ne yapıyorsun aslanım? İki saatliğine kiralayacağız la salonu. Komple satın almayacağız. Lan başlayacağım döviz kuruna senin. Adamın asabını bozma. Döviz möviz. Ne anlatıyorsun sen bana? Kapat telefonu. Kapat. Bak ben kapatırdım ama dua et ben aradığım için kibarlık yapayım. Kapat. Lan cevap verme, kapat. He öyle. Artist. Bunu komple çiziyorum ya. Bu hiç olmadı. Alo, iyi günler. Ee, Badire düğün salonu mu? Ha ha ha, Kadire. Anladım, anladım. Ya bu sizin e, karttaki bu yazı fontundan biraz e, şekilli olduğundan pek anlaşılamıyor. Tamam, e, Kadire, peki. E, kardeşim şimdi ben sana çok kısa ve özet geçeceğim mevzuyu. E, benim iki gün sonra düğünüm var. Senin salonun müsaitliği nasıl? Ha, çok güzel. E, fiyat nasıl kardeş? Tamam. Şimdi bak kardeşim, e, senin memleket nere? Adıyaman. E, ben de Ankaralıyım, hemşo. E, yani e, ha, A harfinden bir kere tutturduk mevzuyu. Ayrıca hani plakalar da yakın. Onun haricinde Adıyaman'ın sekiz harfinden dört tanesi tutuyor. Yani üç tane A ve bir tane N şeklinde. O yüzden senden ricam bana alfabe kontenjanından yarı hemşeri indirim yap, öyle bir fiyat ver. Hadi benim hemşerim, hadi bak. Aslan, aslan hemşerim benim. Aslan hemşerim. Vallahi bak yemin ediyorum senin yaptığın şu indirimi Ankaralı yapmaz ha. Aslan hemşerim benim. Ayrıca bak sana şunu da söyleyeyim. Çiğ köfteyi Adıyamanlar bulmuştur kardeşim. Evet, kimse şey yapmaz. Çiğ köfte Adıyaman'ın şeyidir. Evet. Tamam o zaman e, şey yapalım. E, sen bana bir adres versene. Konum at. Konum at, konum at. Telefona konum at. Çıkan numaraya aynen bana bir konum at. Tamam. Ha. Ha kardeşim benim sağ ol. Sağ ol. Hadi işin gücün rast gitsin. Hadi iyi günler. Oh. Olacak bu iş olacak.
Lan Merdan, dükkana bak, benim ince bir işim var.
Açsana kapıyı. Dikkatli geldin değil mi? Kimse görmedi.
Kardeşim havada süzülen yemin ediyorum baykuş gibi sessiz geldim.
Tamam. Hadi geç.
Heh. Selami, sopa gibi durarak dans olmaz. Kendini müziğin ritmine kaptır. Gel. Ha, senin kol sakat, o yüzden buradan ters olacak ama. Hadi hazır. Ram çam çam zum çak çak zam çak çak zum çak çak. Selami! Etrafa bakıp durma, gözümün içine bak. Dans partnerle yapılır.
Ya kardeşim ben biri görecek diyorum, sen bana bak diyorsun ya.
Selami, her tarafı kapattım perdeyle, kimsecikler görmez.
Ha, sıkıntı yok yani.
Zam çak çak. Gözüme bak.
Tövbe estağfurullah yarabbim.
Daha burada dans edemiyorsun Selami. Sahnemle nasıl yapacaksın? Rahat ol, kimse görmüyor. Gel.
Oğlum.
Dolan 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 dolan.
Ne dolanması lan? Böyle, böyle mi?
Evet.
Bu mu yani?
Evet.
Ne oluyor lan? Oo. Allah mesut etsin kardeş.
Günaydın Şevo.
Günaydın.
Günaydın Şevkat.
Oğlum düğünde de böyle erkek erkeğe dans etmeyin ha. Ayıp olur yani. Kaç yaşında adamsınız sonuçta.
Ya oğlum manyak manyak konuşma. Biz kızlardan dolayı öyle bir şey, şey yapıyorduk yani.
Ya herhalde.
O zaman ben ikinize bir tane davetiye bırakayım. Siz nasılsa çit gelirsiniz herhalde. Hadi kolay gelsin. Devam devam. Siz devam edin.
Buyur. Buyur buradan yak Niko. Duydun mu ata ağızlıyı? Bir tane davetiye getirmişmiş.
Tamam tamam boş ver. Sen ona takılma. Hadi. Bırak kendini bana ve gözümün içine bak. Gel.
Ya ne diyorsun oğlum? Sapık sapık konuşma, odaklanmış, kendini bana bırakmış. Manyak mıdır nedir ya? Ben gidiyorum lan, çay içeceğim.
Klezmer orkestrası nasıl? Olur mu?
Bence olur, güzel fikir.
Tamam, arıyorum o zaman.
Hadi.
Selam. Ne yapıyorsun Esin?
Ne yapayım işte şu salon için orkestra ayarlamaya çalışıyorum.
Ha. E, tamam, Sanem bakıversin ona. Ben de e, Niko'yla Selo'ya devrettim işleri. Gel hadi biz biraz gezek hadi.
Vallahi hayır diyemeyeceğim, olur mu? Olur olur.
Hadi gel. Çantanı aldın mı?
Çantam şurada alacağım.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Ya şimdi siz minibüs falan ayarlayın bir şeyler. Yolu bilmeyenler de minibüsün peşinden gider. Yani konvoy gidersek kimse kaybolmaz.
Tamam merak etme hallederiz. Siz keyfinize bakın.
Ya Şevkat bu salon çok mu sapa bir yerde?
Yani çok sapa değil de yani otobandan giderken çıkışı kaçırırsan bayağı bir ileriden dönmek gerekiyor yani.
Çocuklar, Allah aşkınıza şu Bahar'a ne oldu bileniniz var mı? Önce Cuma'nın dükkanını işgal etti. Şimdi de bu dükkanı ben ağdacı dükkanı yapacağım diyor, başka bir şey demiyor.
Cuma attırmıştır tepesinin tasını, ne olacak?
Orası muhakkaktır da. Ama takmış bir kere Cuma'ya. Ne yapacağız? Allah aşkınıza bir, bir şey biliyorsanız söyleyin bana.
Dur bakalım, dur bakalım anlarız. Çok şey yapma sen.
Evet evet mama.
Seninle nişanlı olarak son gecemiz bu. Artık karı koca olacağız. Benim gözüme uyku girmez bu gece.
Benim de. Ya şimdiden çok heyecanlıyım, kalbim çarpıyor.
Biliyorum. Bizim kalplerimiz birlikte çarpıyor.
Bundan sonra da ömür boyu birlikte çarpacak.
Seninle mutlu bir yuva, küçük bir dünya kuracağız. Çok güzel oldu.
<laughs> Ya çok da güzel olmadı. Ama bir gıdım kar var, ne yapayım? Yani imkanlar el verdiğince.
Ya bence gayet güzel. Hatta bu benim hayatımda gördüğüm en güzel kardan
Aile.
aile. Evet, kardan aile.
Bu baba, yani sen. Bu anne, yani ben. Bu da kızımız ve oğlumuz. Onlara hemen şimdi burada birer isim verelim mi?
Olur ama ya bir oğlumuz ve bir kızımız olmazsa?
Olsun. Sonuçta hayal ediyoruz değil mi? Buraya da hayal etmek için gelmiştik zaten.
Doğru. Gerçek olmasını dileyerek hayal ediyoruz ve bir isim koyuyoruz.
Ne yapıyorsun?
Yazı tura atıyorum.
Yok artık. Çocuklarımızın ismini yazı turayla mı belirleyeceğiz ya? Biz versek isimlerini olmaz mı?
Yok be, öyle değil. Şimdi yazı kız, tura erkek. İlk isim sende. Yazı gelirse kızımızın, tura gelirse oğlumuzun adını koyacaksın, tamam?
Tamam hadi.
Evet, yazı. Kızımız sende.
Tamam. Serçin.
Serçin. Güzel isim. Anlamı neymiş?
İtiraf edeyim, daha önce düşünülmüş bir isimdi. Anlamı seçkin, çok özel olan. Şimdi sen de oğlumuza isim ver.
Vereyim. Ama hani sen bana bir söz vermiştin ya.
Ne sözü?
Hani bana bir sırrını söyleyecektin ya.
Tamam, haklısın. Ee, sana bahsetmiştim ya hani ben lisedeyken buraya sık sık geliyordum diye. O geldiğim bir sefer bir gece böyle uyku tutmamıştı. Çıkıp kardan bir aile yapmıştım. Tabii o zaman belime kadar kar vardı. Bayağı kocaman bir aile yapmıştım. Sonra kendi kendime söz vermiştim. Buraya tekrar geleceğim ve bu kardan aileyi evleneceğim adamla beraber yapacağım diye. İyi ki sensin. İyi ki yanımdasın.
Ne güzelsin be. Ya ben bu kardan çocuklarımızı o kadar benimsedim ki... Yani neredeyse benim tavuklar kadar gerçek oldu bunlar. Yani şimdi burada bir gürültü yapsalar, seslenseler falan hiç şaşırmayacağım.
Hadi oğlumuza isim verecektin.
Deniz.
Deniz. Biliyordum.
Nereden biliyordum ben?
İçime doğdu. Zaten öyle olacak. Önce içime doğacaklar. Şevkat bence şimdi oldu. Artık evlenebiliriz.
Ya ben bunu daha önce yapmıştım. Ama müsaade edersen şimdi burada bir kez daha yapmak istiyorum.
Hiçbir kar tanesi ötekine benzemez. Ve hiçbir kar tanesi havada birbirine değmez. Kar taneleri çok narindir. Nefesinle bile eriyip kaybolur. Ama kar taneleri hayatı durdurabilir. Yolları kapatır mesela. Ben seninle kar gibi tertemiz bir hayata başlamak istiyorum. Sen, ben, ikimiz. Aşkımız zamanı durdursun. Hep bu anda kalalım. Seni çok seviyorum Esin. Benimle mutlu bir yuva kurmak, çoluğa çocuğa karışmak, bir yastıkta kocamak ister misin? Benimle evlenir misin?
Evet!
Sus kız, çığ düşecek.
Öpmezsen bir daha bağırırım.
Senin kardan hayallerini birlikte gerçekleştireceğiz yavrum.
Ellerimi hiç bırakma, tamam mı? Yoksa mutluluktan uçabilirim. Ben hala inanamıyorum. Yarın evleniyoruz. Sevgilim, çok mutluyum.
Ben de. Özel numara.
Tamam, açma lütfen.
Ama merak ettim şimdi, belki önemli bir şeydir. Ne var lan? Kimsin?
Bir dost. Yarın sizin düğünde cinayet çıkacak. Haberin olsun.
Ne diyorsun lan sen? Ne cinayeti?
Ne cinayeti ya? Şevkat, ne oluyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.